Aslında bu ilaçla ilgili daha önceki videolarda uzun uzun anlatmıştım. Bulmanızın zor olduğunu biliyorum önceki videoları tararken. Bu yüzden videoları düzenlemeye çalıştım. Koleksiyonlar kısmına Alzheimer hastalığının tedavisinde yeni gelişmeler diye bir başlık açtım. Onun altında bu yeni ilaçlarla ilgili hazırladığım videoların bilgileri içeren videoları bulabilirsiniz. Diğer videoların içinde de muhtemelen bununla ilgili bilgi vardır. Çünkü sürekli soru cevap da geliyor. Şimdi kısaca aynı şekilde sırada Alzheimer hastalığı var. Yani eğer Huntington hastalığının genetik <clears throat> geçişli Huntington hastalığının gen terapisiyle tedavisi mümkünse genetik geçişli Alzheimer hastalığı da sıradakidir ve hızlıca onun da tedavisi bulunur.
Ama
Zaten ömrünüzü tamamlamış olursunuz. Yeterli düzeyde bağlantı geliştirdiğinizde bu da yine zihin egzersizleriyle mümkün. Bir diğeri de sosyalleşme. Tabii bu başlıkların hepsini daha önceki videolarda anlattım. Bakarsanız eğer korunma yöntemleriyle ilgili bir video bulacaksınız. Bir tane video vardı önceden hazırladığım ve yüklediğim.
tamamen
Çok düşükse ilk başlarken benim protokolüm şöyleydi. Bir hafta boyunca günde bir, ondan sonra bir ay boyunca haftada. Ben genelde şunu söylerim.
de bir
Farklı yerlerde yaşıyorsunuz. Eğer bir düzenleme yapacaksanız hastayla ilgili hastanız daha erkenken yapın. İlerledikçe hastanın evresi yapacağınız bu değişiklikler hastalığı